2023'ü bir cümleyle tanımlar mısınız?
Her manada krizli bir yıldı yani gerçekten. Krizlerin yılıydı.
Peki, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba, adını öğrenebilir miyim?
Benim adım Sena.
Senacığım, memnun oldum. 2023 senin için nasıl geçti bu yıl?
Ben bilmiyorum nasıl geçtiğini unuttum.
Çok kötü geçti.
Yeni arkadaşlar edindin mi?
Evet.
Peki memnun musun arkadaşlıklarından?
Evet.
Peki, çok teşekkür ederim. 2023'ü bir cümleyle tanımlar mısınız?
2023 tek cümleyle anlatırsak genellikle çoğunlukla karışık bir yıldı ya. Çoğunlukla yıkıldık yani, öyle diyeyim.
2024'ten bir beklentiniz var mı?
<laughs> Kulübe katılmak. <laughs> Tekrar voleybol kulübüne.
Peki, çok teşekkür ederiz. 2023'ü bir cümleyle tanımlar mısınız?
Valla bir an önce bitmesini istediğimiz bir yıl olarak düşünüyoruz. 2024 içinde inşallah aynı şeyi kullanmayız yani, öyle söyleyeyim.
Peki, çok teşekkür ederim. 2023'ü bir cümleyle tanımlar mısınız?
2023 yılı benim açımdan hem de ailem açısından güzel bir yıl oldu. İnşallah bundan sonraki yıllarda hem ülkemiz için hem de herkes için mutlu, sağlıklı geçecek yıllar olmasını dilerim.
Peki, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
2023'ü bir cümleyle tanımlar mısınız?
Çok iyi arkadaşlar edindim ve 2024'te daha güzel, daha fıstık gibi bir kız ve mükemmel bir eş <laughs> istiyorum ve mükemmel derslerimin olmasını istiyorum. Babam beni kızmasın. Ondan sonra yani bu kadar gibi.
Peki, çok teşekkür ederim. 2023'ü bir cümleyle tanımlar mısınız?
Sınav. Kalp kırıcı bir yıldı benim için.
Peki, teşekkür ederim. İnşallah 2024 sizin için güzel geçer. 2023 sizin için nasıl geçti?
2023 olayların yılıydı. Ben de olayların kadınıyım.
She's an icon, she's a legend, and she is the moment. Now, come on now.
Merhabalar, 2023 senin için nasıl geçti? Eğlendin mi bu sene?
Evet.
Peki yeni arkadaşlar edindin mi?
Yok yani normal arkadaşlarımla duruyorum yani.
Tamamdır. Peki yeni yıldan bir beklentin var mı? Neler yapmayı planlıyorsun bu yıl?
Bu yıl böyle bilmiyorum yani güzel yerlere gitmek istiyorum. Böyle yeni yemekler falan yapmak istiyorum.
Peki umarım çok lezzetli yemekler yaparsın. Teşekkür ederim.
Önemli değil.
Peki teşekkür ederim. 2023'ü bir cümleyle tanımlar mısınız?
2023 sakin ve durgun bir yıldı benim için. Ve oldukça yalnız bir yıldı ama ehliyet de yoktu, sadece otobandaydık. 2024'te ehliyet de geliyor. R25'çiler korksun.
2023'ü bir cümleyle tanımlar mısınız?
Aşk dolu.
Peki 2024'ten bir beklentiniz var mı?
Yok, benim bir tane sevdiğim var, o benden gitmesin yeter.
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day.